Herkese merhabalar. Mutfaktaki Öykülere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz evinizde kolayca yapabileceğiniz, yemeye doyamayacağınız kıyma tantuni. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Yemeğimiz için gereken malzemeler: 300 gram kıyma, 1 çay bardağı sıcak su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı salça, 1 yemek kaşığı tereyağı. Söğüş için 1 adet domates, 2 adet soğan, 1 demet maydanoz, 1 adet limon, ekmek veya lavaş. Kıymayı tavaya alarak başlıyoruz. Saç tavanız yoksa teflon tava ile de yapabilirsiniz. Kıymayı tavaya koyduktan sonra karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Kıyma suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyoruz. İstediğimiz kıvama geldikten sonra salça, tuz, karabiber, kırmızı toz biberi de ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Sıcak suyu ekledikten sonra karıştırmaya tekrar devam ediyoruz. Tereyağını da ekleyerek karıştırıyoruz. Soğanları ve dereotlarını ince ince kesiyoruz. Kestiğimiz soğanları ve dereotlarını geniş bir kabın içinde tuzlayarak güzelce karıştırıyoruz. Domatesleri de küçük küçük kesiyoruz. Limonları dörde böldükten sonra kesme işlemlerini bitiriyoruz. İster yarım ekmeğe, isterseniz lavaşa yapabilirsiniz. Biz her ikisini de yapacağız. Yarım ekmeği ve lavaşı kıymalı harcın suyuna güzelce bandırıyoruz.
İç malzemesi tamamen sizin zevkinize göre doldurulabilir. Kıymalı harcı koyduktan sonra domatesleri, soğanları ekleyip üzerine döktüğümüz limon ile tantunilerimiz artık yemeğe hazır. Afiyetle tüketebilirsiniz. Bugünkü tarifimiz evinizde kolayca yapabileceğiniz, yemeye doyamayacağınız kıyma tantuniydi. Hepinize afiyet olsun. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorum yaparak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.